Bugün Tayland'da bugün Tayland'da ilk günüm ve Phuket'in o meşhur mu meşhur G marketini dolaşacağız hep beraber. Şu an geldim ben. Bakın burası Phuket G pazar olarak, night pazar olarak geçiyor arkadaşlar. Birazdan buraya, birazdan değil şimdi gezeceğiz. Burası arkadaşlar Phuket'in ünlü G Grocery diye G Night Market olarak geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ucuz fiyata manikür pedikür değil, parfüm alabilirsiniz. Pardon. Burada yüzükler var. Hediyelik eşyalar, züccaciyeler. Burada parfümler var, doldurma. Bakın burada sokak yemekçisi var. Böyle örnek yemeklerini koymuş. Harika görünüyor. Sanırım e, suyu katılaştırmak için jelatin kullanmış. Ürünü korumak için. Ya, aa, şey de değil ya, yapmaymış. Thank you. Böyle. Aslında ben açım arkadaşlar. Buradan bir yemek yiyebiliriz. Ha. Aa, noodle. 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 Şöyle noodle var. Ev yapımı arkadaşlar. Buradan yemek yenir abi. Buradan yemek yenir bakın. Temiz yapıyorlar. Okay. Five minutes later. I eating. Okay. I like it. Yeah, yeah, chicken. Not, not here. Ten minutes later. I back after. Okay. I started. Thank you. Evet, böyle devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, burada ünlü papaya salatası var. Crab salata. He? Crab salat. Papaya. Crab. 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 No crab. No crab. Crab, see. No? Why no? Delicious. Okay. Do you have a ah crab? Yeah, crab. Yeah, yeah, yeah. I like it. I know. I'm from Thailand. Yeah. Okay, bakın arkadaşlar, buradan bir papaya salatası yiyeceğim ben. Şundan, şundan yengeçli. Bir de şuradan noodle yaptırırız. İnanın bugün e, sadece o hamburgerle duruyorum. Başka bir yemek yemedim. O yüzden buradan hem salata yemek istiyorum hem de şey, tahminimce yüz baht falan tutacak. Affola elli lira. Normalde tek öğünle kapatıyorum ben. Şey, iki öğünle kapatıyorum pardon. Salata fazla yani. Salatayı hediye diye söyleyeceğim kendime. Burada da ablamız ne yapıyor? What is this?
Jellyfish.
Ha?
Jellyfish.
Jellyfish.
Yes.
Fish?
Jellyfish.
Fish. Ha. Aa! Ana, deniz anası yapıyor arkadaşlar. Jellyfish, deniz anası. This Turkish name? Turkish name? Sea mother. Sea mother. Sea mother, yeah. Thank you. Kapın kap. Arkadaşlar bakın, deniz anası bile yapıyorlar burada. Bakın burada porklar var. Izgarası var. Hello, sawadika. Enerjimiz harika. İnsanlara enerji veriyoruz ve karşılığında enerji alıyoruz arkadaşlar. Hello.
Bakın burada da abi sebzeli ürünler yapıyor. Wok tavada. Sebzeli yemekler yapıyor. Burada tatlılar var arkadaşlar. Rengarenk. Fiyatları şöyle göstereceğim. Örnek veriyorum. Tanesi yedi buçuk liradan başlıyor. Started beş lira arkadaşlar şu. Güzel görünüyor. Devam ediyoruz. Bu ablamız ne yapıyor? What is this? Ah, nothing.
Nothing. Finish.
Finish. Oh, you delicious.
Mackerel.
You eating de- delicious. You cooking delicious. Finito? Yeah.
That's good. You happy?
Yeah, I'm happy. Every day. Bakın arkadaşlar, burada da abimiz deniz mahsullerini sermiş, böyle satıyor. Çiğ mi veriyor acaba? Bakın burada fiyat listesi. Uygun da. Biraz hayattan bezmiş gibi. Bakın burada lokuma benzeyen şeyler var. What is this?
Mochi.
Mochi? Mochi. Made in Thailand? Thailand.
Thailand.
Oh. How much?
Ten baht.
Ten baht. Okay, this one. I'm testing. This one.
Yes.
Where is delicious? I don't know. You, okay. You give me.
The best.
Yeah, best.
Okay.
Best sorduk arkadaşlar bir tane. Best. Ten baht.
Thank you.
Hep beraber deniyoruz. This rice? Rice?
Rice powder.
Huh?
Rice powder.
Rice powder. Ah. Mm. Very delicious. Thank you. ขอบคุณครับ. Arkadaşlar. Abi yemesi inanılmaz zor. Bizim şekersiz lokumu düşünün, arasına Nutella vurmuş arkadaşlar. Bu da bu da herhalde Tayland Delight. Evet. Bunlardan sürekli görüyorum ama tadına bir türlü bakamadım. Bakın burada deniz ürünleri satıyor. Midye var. Salyangoz var. Akivades var. Ve burada karides var pişmiş. Yolculuğumuza devam ediyoruz her zaman. Bakın burada Türk iş tavuk döner var ama bunlar köri kullanıyor. Ee, tavuğu mahvediyorlar arkadaşlar. Şu geleneğe devam ettirelim mi diyeceğim ama. Bakın burada siyah tuzda pişirilmiş. Ee, yumurta tekniği kullanmış galiba. Ama tuzda değil. Dışı jelatinli bunun. Farklı bir teknik.
Böyle güzel güzel sushileri var abimin. on bahtı satıyor arkadaşlar. Normalde beş baht. Burada on baht. Bura biraz daha pahalı. Tuzlu arkadaşlar Phuket. Bangkok'a göre gerçekten tuzlu. Bakın burada meyveler var. elli baht. İnanılmaz pahalı arkadaşlar. How much this one? ten baht? ten baht. Okay, thank you. Arkadaşlar, bura gerçekten Bangkok'a göre daha pahalı. Onu anladım yani. O genç kızlardan yiyeceğim ben yemeği. Söz verdim çünkü. Bakın burada yine aa, şeyler var. Böcekler falan var. Denemem. Bir kere denedim. Bir daha denemem arkadaşlar. Israr etmeyin. Ölürüm. What is this?
Uh, this is jelly coconut.
Coconut?
Yeah.
Coconut. Okay. Coconut. I like original coconut.
Huh?
Original?
Yeah.
Original. This this original.
Um.
Original.
Oh, jelly.
Huh?
Jelly coconut.
Original coconut.
Yes.
Okay. Original.
Yeah.
Original. Yes?
Yes.
No, okay.
<laughs> Okay.
Give me one.
One. Okay.
Yeah. Arkadaşlar bir de orijinal coconut suyu içelim. Şöyle. Aa,
Ten baht.
okay. I give ten baht. twenty baht? No, okay. I give you. Ah, fifty baht. Okay.
Okay.
Thank you. Arkadaşlar bu ne ya? Oh. Abi böcek geldi. Onu kovdum. Teşekkürler. Thank you. Kapım kap. Abi coconut aldım böyle. Orijinal mi dedim ama orijinal dedi bana. Bakalım orijinal mi? on baht arkadaşlar. Yani şöyle tadımlıklara on baht, hep beraber deneyeceğiz şimdi. Açtım kameramı. Şöyle de diktim burayı. Coconut orijinal mi değil mi bakacağız arkadaşlar. Aa, bu coconut'ı jel yapmış namussuz. Hmm. En sevmediğim şey normalde. Jel sağlığa zararlı. Ee, çaktırmadan iyiymiş gibi yiyorum arkadaşlar. Bizdeki de yani oh, very nice. I'm chef. Maybe.
Really?
Yeah, yeah. Delicious. But, but you cooking? You cooking?
Yeah.
You. Okay. I'm chef. Little bit uh, gel. Okay? Little bit. No, no, uh, too much. No too much. Too much. Very little after very delicious.
Oh.
You know? Yeah, yeah, yeah. Okay?
Okay.
Excuse me. Goodbye.
Thank you.
Goodbye.
Bye. Thank you.
Thank you.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar yolculuğumuza. Bakın burada mısır yapıyor teyzemiz. Savadika. Kapunka. Evet, burası G Grocery arkadaşlar. Doğru telaffuz ettim bilmiyorum ama Phuket'in ünlü gece pazarı arkadaşlar.
Yeah, yeah.
Yeah yeah yeah.
Mango salad, pomelo salad.
Aha.
Yeah. นี่ชิม สลัดชิม yeah.
Shrimp. Bak shrimp arkadaşlar, burada canlı karidesler var.
Yeah.
Bunlar çok stresli hayvanlar.
Very good, number one.
Number one. Wow. This is Çim çim.
ชิมชิม Yeah, ชิม อันนี้ชิมเด็ดอันนี้ชิมเป็น Yeah.
I know çim çim. Çimpen. Selamünaleyküm.
กลุ่ม เอ่อพุดพุดพุด
Ha? Kum. Kum. Abi Müslüman sandım ama değil galiba.
สวัสดีครับ
Savadi kap. What is this? You cooking?
และยัด You taste taste taste
Cooking? Ah. Ha? Het?
Mango very good.
Bir tane tadına bak diyor.
Yeah.
Hmm, mango.
Yeah, mango salad.
Adam mango satıyor. Aa, mango salat.
Yeah.
Wow.
Spicy, no spicy, I make.
Nice. Arkadaşlar mango salatası satıyor burada.
Yeah.
Ya, ama ben papaya salatası seviyorum abi. Papaya salatasından vazgeçemem. Thank you, kapun kap.
ขอบคุณครับนี่ ชิม ชิมชิม ชิมชิมชิม ชิม Yeah ชิมเป็นเป็นชิม no dead.
Kapun kap. Oh, wow. Bakın çimçim koydu arkadaşlar. <laughs> Oh. Yeah. Çekirge gibi arkadaşlar. Evet.
Bye bye.
Bye bye. Thank you. Kapun kap. Hola, ¿cómo estás? Buenos días, amigos. Hello. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada da hazır yemekler var. Abimiz harika bir aşçı gibi görünüyor. Hello, Sawadika. How are you? You handsome. Wow. <laughs> Böyle ben enerjik olduğunuza işte Tanrı size, Allah size enerjik insanları nasip ediyor arkadaşlar. İyi insanları nasip ediyor. Çok sağ olsun. Biz şimdi bir söz verdik. Oraya gidelim, yemeğimizi yiyelim, tadına bakalım. Yemek hoşuma gitti benim. Bakın burada da ablamız çeşitli yemekler satıyor böyle. Spice hepsi arkadaşlar, acı. Bakın burada çeşit çeşit biberleri var. Sosları var. Yapıyor böyle. Farklı bir konsept. Tanıtmak istedim. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Nerede benim? Nerede benim o yemekçim? Bakın burada da güzel böyle. Uh, this is pork. Pork. Yeah. Burada da arkadaşlar fümelenmiş, e, işlenmiş pork etleri var. Yani domuz etleri var. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş tezgah kalkıyor arkadaşlar.
Biraz geç kaldık sanki ama olsun, yetiştik yine de. Dolu dolu tezgahlar görmemiz mümkün. Bakın burada da deniz mahsulleri var. Bu arkadaşlar surimi. Bunlar e, bu gördükleriniz tofu arkadaşlar. Burada sübye var, burada midye var. Burada karides var. Karidesler jumbo ve tereyağlı karışık. Arkadaşlar burada da bu ne ya? What is this? Is chicken? Aa arkadaşlar burada da e, tavuğun ayakları var. Yalnız kemikleri çıkartılmış. İlginç. Çok ilginç. Bakın burada ızgara yapıyor ablamız böyle takıp parça parça. Burada da arkadaşlar Tayland'da çok popüler işlenmiş gıdalar var arkadaşlar. Pork sosisler, yani domuz sosisler, e, tavuk sosisler. Burada börekleri var, tatlı ekşi. Burada da mücverleri var arkadaşlar. Tavuk, ıspanak, mısır karıştırıyorlar böyle. Aa, thank you. Abi motor anahtarımı unutmuşum. Getirdi sağ olsun. Ya. Thank you, thank you, thank you. Goodbye. Kapın kap. Sağ olsun getirdi. Devam ediyoruz. Ya görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gecem zehir olacakken böyle bir iyi insan çıktı karşıma ve hayatımı değiştirdi sanki. Motorumun anahtarını getirdi yani. Beni büyük zarardan kurtardı. Harika. Tayland müziği eşliğinde G pazarını gezmeye devam ediyoruz. YouTube'un en iyi kanalı. Yürü be Allah'ına kurban. Birkan Özcan kanalı takip edin arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu olurum. Evet. Nerede bizim yemekçimiz? Hello. Hi. <laughs> Okay. I'm ready. Yemeğimizi hazırlayacak. Chef, my YouTube channel. Show, okay. Woo. Oh, really? Oh, nice. I ate it. Okay. Arkadaşlar yemeğimi hazırlamış. No, here, here. Yeah.
เอาน้ำไว้นะ
Huh? Noodle? Noodle? What is this? What is this? What is this? I don't know. Hangisini seçersin diyor arkadaşlar.
I I have yellow. Uh,
Ha? It's good. What is good? What is good? It's good? Okay.
uh this one.
Ee, bundan seçelim arkadaşlar.
เออเหลือง
Thank you. Sawadee kapun kap. Arkadaşlar, burada yemeğimi yiyeceğim ben. Harika görünüyor yemeğim ya. Harika görünüyor. Okay, ready? Papaya salad. Arkadaşlar bakın. Papaya salatamız. Yes, spicy. I like spicy. Yes. I'm from Thailand. Lime crab. How much?
Fifty baht.
fifty baht.
Arkadaşlar elli baht da buna e, toplamda toplamda arkadaşlar e, kaç şöyle söyleyeceğim, yüz on baht harcadık yemeklere. Toplamda elli beş lira arkadaşlar. Benim normalde elli bahtı geçmezdi akşam bir öğünüm. Ama bu sefer kendime kıyak geçtim. Çünkü sadece sabah kahvaltısıyla duruyorum. Gerçekten açtan ölüyorum arkadaşlar. Affola. Birazdan tatlarına bakacağız hepsinin. Papaya salata zaten biliyoruz. Benim Pony ile olan videolarımda. Tayland müziği eşliğinde. Hello Thailand. Two months traveling, two months Thailand. I like Thailand.
ถามว่าอะไรด้วยใส่ถ้วยใส่
Yes, yes, I eating. My, my food ready.
จ้าถ้วยนะจ้า
Bakın arkadaşlar, bu salatanın adı papaya. This is papaya salad. What is his name? What is this name?
มาว่าแม่
What is his name? Name.
เขาเรียกอะไรอะ
Name, English name, you know? Papaya. Papayan salad.
ใช่ ประพัน
Papayan crab salad arkadaşlar. Okay, thank you. Buranın en ünlü salatalarından bir tanesi arkadaşlar. Lezzetli. Wow, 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 wow. Spicy. Thank you. Bakın aldım böyle yemeğimi. Oh. Bakın harika arkadaşlar. I go. Do you have a chopstick? Ah, okay. Arkadaşlar ben yemeğimi götüreceğim. Thank you so much. Aa, bu kız da güzelmiş. Ama onunla sonra konuş. Arkadaşlar burada rap müzik eşliğinde yemeğimizi yiyelim. Telif hakkı gelirse canımız sağ olsun. Önemli olan sizlerin eğlenmesi. Telif hakkı umurumda değil yani benim arkadaşlar. Ben video çekerken eğleniyorum. Kendim oluyorum. Ee, ben buyum. Umarım yani beni sevseniz de sevmeseniz de ben buyum. Yapacak bir şey yok. Allah vergisi. Bazen kendimi eleştiriyorum. İstesim diyor ki Birkan şöyle davran, böyle davran ama içimden böyle davranmak geçiyor. Umarım keyif alarak izliyorsunuzdur. Benim için önemli olan beni izlerken mutlu olmanız, keyif almanız. Yanıyor şu anda. Lime var. Havuç var. Mango var. Lahana var. Tuzla bekletilmiş yengeç var arkadaşlar. Kaju var ve fındık var arkadaşlar. Bir de ah, Meksika biberi var arkadaşlar. Yanıyorum anam anam anam. Öptüm hepinizi, seviyorum.
Sevmeyi seviyoruz lan. Arkadaşlar fazla değil. beş dakika sonra sizleri Lime Light'a getirdim. Ya Lime Light değil, pardon, <laughs> özür dilerim. Burası Indie Market arkadaşlar. Gece pazarı. Bu mekanın ismi karıştırdım. Ee, şimdi Indie Market'e doğru gideceğiz. Bakın. Hemen hızlı bir giriş yapacağız. Ah, marketi toparlıyorlar. Oh, onlara yetişmem lazım. Arkadaşlar gece hayatı başlayacak birazdan. Ondan sonra insanlar marketlerini toparlıyorlar. Şansıma küseyim, beni affedin. Yarın Phuket'i terk ediyorum. Size bu gece pazarını gösteremedim ama güzel bir gece pazarı gösterdim düşünüyorum arkadaşlar. Biraz önce gittiğimiz yer gayet güzeldi. Hatta buradan daha güzeldi yani. Burada birkaç yemekçiden başka bir şey yok. Ee, ve müzik e, çalan yerler var, mekanlar var. Şöyle ışıldak ışıldak. Burası da performans halı arkadaşlar. Evet. Kapalı alana denk gelmişiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dönüyoruz. Nereye dönüyoruz? Patong'a dönüyoruz. Phuket'in iki tane gece pazarını tanıttım sizlere. Biri Indie, biri G Market arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bakın burada da alışveriş merkezi var eğer gelmek isterseniz. Burası da Indie Market olarak geçiyor. Indie Night Market olarak geçiyor. Burada çeşitli mağazalar var. Burası Phuket'in küçük şirin alışveriş merkezi arkadaşlar.